C segment SUV'nin parlayan yıldızı, Haziran ayının en iyi satış adetlerine sahip aracımız yeni Renault Austral 1.3 motor 160 beygir gücüyle bugün sizlerle. Aracımızın detaylarında neler bulunuyor? Buyurun gelin birlikte inceleyelim. Yenilenmiş Renault logosu, LED Pure Vision farlar, 19 inçlik çelik jantlarımız, elektrikli ısıtmalı katlanır yan aynalar, anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, çıta krom detaylar, panoramik cam tavanımız, 500 litrelik bir bagaj hacmi ve elektrikli bagaj kapağı bulunuyor. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde 10 inçlik sürücü bilgi ekranı, 4 farklı multisense sürüş modları, 10 inçlik OpenR Link ekran, iç ambiyans aydınlatması, kablosuz telefon şarj özelliği ve birçok saklama alanıyla sizleri karşılıyor. Bu dolu dolu aracımız stokta hazırda hemen teslimde seçenekleriyle sizleri bekliyor. Ayrıca tüm müşterilerimize özel liste fiyatı üzerinden net 250.000 TL indirimi bulunmakta. Sizler de aracınızı ayırmak için Buhari Otomotiv showroomlarını ziyaret edebilir veya aşağıdaki telefon numaralarından bizlerle iletişime geçebilirsiniz.